Evet.
Bravo.
Bravo. Bravo, bravo, bravo.
Müftüler geldi.
Pek saygıdeğer başkanlarım, çok saygıdeğer il başkanım,
Bravo!
pek saygıdeğer bakanlarım.
Halkın.
Ya halk, bu ihale alacağız ya. Halk ne halkı ya? Bize eti ulaşılmaz kıldığı için sevgili Tarım Bakanımızı şükranla buraya davet ediyorum. Tarım Bakanı geliyor. Saygıdeğer konuklar, pek saygıdeğer milletvekilleri, pek saygı...
Halk.
İhale, ihale diyorum, halk diyor ya. Pek saygıdeğer, hadi halkımız diyelim, halkımız.
Bravo, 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 bravo.
Bravo.
Allah razı olsun.
Size biz eti niye ulaşılmaz kıldık? İlk önce onu söyleyelim. Çünkü, çünkü, çünkü et gut yapar.
Bu okulda çalışıyor.
Et gut yaptığı için Fatih Sultan Mehmet'in hastalığı da guttur. Fatih Sultan Mehmetler daha çok türesin diye size eti ulaşılmaz kıldık.
Bravo, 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 bravo.
Size eti ulaşılmaz kıldık. Abdestimizi alıp çıktık yola. Hem de gusül abdesti. Hem de gusül abdesti.
Bravo, bravo.
Buyurun efendim. Alkışlar.